2010 yılından beri belediyeyle davalıyız. Burada mahkemenin vermiş olduğu kararlara rağmen 2013 yılında mahkeme burada bir değer tespiti yaptı. Değer doğrultusunda belediyeyle biz oturup bir anlaşma yaptık. Avukatlar aracılığıyla. Burada hissem oranında, yerim biraz hisseli. Onda izale şu davası açmışım. Kısmen hisseli olanı da ben satın almışım. Noter satışıyla. Belediyeyle biz bir araya geldik. Oturduk, anlaştık. Alacağımdan bir kısmını feragat ettim. Bu doğrultuda aramızda sözleşme yaptık. Protokol yaptık. Beni kandırdılar. Dediler tamam, biz senin ruhsatını vereceğiz. Artık aramızda herhangi bir problem söz konusu değildir. Ben de bu doğrultuda kabul ettim. Kabul ettim. Daha sonra bir baktım ki beni mahkemeye vermişler. Kaçak inşaat yaptım diye. Ben size bir şey söyleyeceğim. Burası şehrin göbeği. Ticari alan. Peki yıllardır burada niye kamulaştırma yapılmıyor? Mahkeme geliyor benim yerime bir değer koyuyor. Mahkemenin vermiş olduğu her kararı ben kabul ediyorsam döne döne benden büyük paralar, rüşvetler isteniyor. Döne döne beni mahkemeye veriyorsun. Bana izin verip inşaatı yaptırıyorsun. Sonra dönüp benden büyük rüşvet istiyorsun. Ben bunu veremeyince 94 milyar ceza kesiyorsun. Var mı böyle?
Konuları belediyeyle halledeceksin de bu konuları şimdi.
Burası dağ başı mıdır peki? Belediyeyle ben nasıl halledeyim? Mahkemenin vermiş olduğu karara uymuyorlar.